Merhaba Pokemon ailesi, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Kanalımı yeni bulanlar için kendimi tanıtayım. Adım Hüseyin ve YouTube'da Pokemon evreni ve efsane Pokemon'lar hakkında videolar çekiyorum. Kanalımıza yeni gelenlere hoş geldin diyorum. Bugün mükemmel teori ve ipuçlarından oluşan bir video hazırladım. Videoyu çok dikkatli izlemenizi öneriyorum. Yorumlarda bunu bolca konuşalım. Ama videoya geçmeden önce herkes birer tane like atarsa sevinirim. Bu videoyu hazırlamak benim için çok uzun sürdü. Büyük bir emek harcadım. Mutlaka abone ol butonuna basın. Sizlerin sayesinde kanalımız büyümeye devam ediyor. Ve bugünkü konumuz Ash Ketchum geri dönüyor mu? Eğer hazırsanız videomuza geçelim. Ash Ketchum otuz yıl boyunca Pokemon dünyasının kalbi oydu. Herkes Ash'in hikayesinin bittiğini sanıyor ama Pokemon Company bize çok büyük bir oyun oynuyor olabilir. Pokemon Horizons'ın derinliklerine gizlenmiş o kadar önemli detaylar var ki Ash Ketchum'un dönüşü bir ihtimal değil, artık bir zorunluluk. Yeni seri Pokemon Horizons özellikle Ash Ketchum'un yokluğunu gayet hissettiriyor. Bugün Pokemon Horizons'ta Ash Ketchum'un geri döneceğine dair bütün teori ve ipuçlarına el atacağız. Ve bu gizli maddeleri tek tek sıralayalım. Ve bir numara. Horizons neden Ash sonrası gibi değil? Tamamen yeni bir hikaye, yeni bir başlangıç, yeni karakterler var. Daha gizemli, daha yavaş ilerleyen bir hikaye. Ama dikkatli izleyince şunu fark ediyorsun. Bu seri eskiyi silmiyor. Dünya hala aynı dünya. Pokemon ligleri hala geçerli, şampiyonluklar hala tarihin bir parçası. Ama Ash Ketchum'un dünya şampiyonluğu asla sorgulanmıyor. Ama Ash yokmuş gibi de davranılmıyor. Sadece Ash kadrajın dışına itilmiş gibi. Bu animede çok bilinçli bir tercihtir. Çünkü gerçekten biten karakterler için asla boşluk verilmez. İkinci madde. Horizons'ta ilginç bir anlatım tekniği var. Bazı karakterler ve olaylar anlatılıyor ama isim verilmiyor. Net görüntü verilmiyor, doğrudan referans yok. Örnek vermek gerekirse geçmişte dünyayı gezmiş, efsanevi Pokemon'larla karşılaşmış bir eğitmen. Bu tanım bir sürü karaktere uyuyor gibi görülebilir. Ama detaylar biriktiğinde tablo netleşiyor. Çok genç yaşta zirveye çıkmış, bölgeden bölgeye gezmiş, şampiyonları yenmiş, efsanevi Pokemon'larla birebir temas sağlamış. Bu tanım Pokemon Journeys'te gördüğümüz Leon'a bile tam oturmuyor. Ama bu tanım Ash Ketchum'a oldukça uyumlu. Üçüncü madde. Liko'nun taşıdığı gizemli kolye Horizons'ın merkezinde. Bu kolye sadece güçlü Pokemon'lara tepki veriyor. Geçmişle bağlantılı ve sıradan bir obje olarak anlatılmıyor. Ama burada ilginç olan şu. Ash'in hikayesinde de defalarca buna benzer olaylar görmüştük. Z kristaller, auralar, efsanevi rezonanslar, seçilmiş değil ama uyumlu olma hali. Liko'nun gücü kader üzerinden ilerlerken Ash'in gücü ise her zaman bağ kurma üzerine ilerliyordu. Her iki yolun da bir noktada kesişmesi senaryo açısından çok temiz ve çok net olur. Dördüncü madde. Roy karakteri neden Ash'e bu kadar yakın? Roy'un karakteri tesadüf değil. Aceleci, cesur, kurallara çok takılmıyor. Pokemon'larla içgüdüsel bağ kuruyor. Daha bilinçli yazılmış bir versiyon gibi.
Bu da şu anlama geliyor. Ash karakter olarak güncellenmiş olabilir. Yani Ash artık genç bir ana karakter değil, efsanevi bir figür. Beşinci madde en kritik detay. Ash'in hikayesi nasıl bitti? Ash'in finalinde dikkat etmen gereken şey ne gördüğümüz değil, ne görmediğimiz. Ash eğitmenliği bırakmadı. Emekli oldum demedi. Akademi hocası olmadı, son yolculuğumda demedi. Tam tersine ne demişti? Yolculuğum devam ediyor demişti. Bu cümle senaryo dilinde şuna açık kapı bırakır. Ash karakteri bir daha asla kullanılmayacak bir karakter değil. Elbet Pokemon'la yollar bir şekilde birleşecek. Yoksa bu kadar devam mesajı net bir şekilde verilmezdi. Altıncı madde. Pokemon Company neden Ash'i tamamen silemez? Burada işin biraz da gerçek dünya tarafı var. Ash, Pokemon'un en bilinen yüzü, en güçlü markası, en nostaljik karakteri. Ama yeni nesil içinde eskime riski taşıyor. Bu yüzden yapılan şu olabilir. Ash'i merkezden çek, efsanevi statüsüne yükselt. Böylece istenildiği zaman geri getirilebilir. Her çıktığında olay olur, hiçbir zaman sıradanlaşmaz. Ve bence bu uzun vadede marka açısından çok stratejik bir adım. Ve yedi numaralı maddeye geldik. Olası geri dönüş senaryoları yani teorileri konuşalım. Burası videonun en önemli kısmı. Birinci teori tek bölümlük bir karşılaşma. Liko ve Roy'un yolu isimsiz bir kahramanla kesişir. Pikachu görülür, şapka detayı verilir ama isim söylenmez. Finalde kamera arkadan gösterir. İzleyici anlar ama dizi Ash Ketchum diye bağırmaz. İkinci teorimiz ise dünya şampiyonu referansı. Bir turnuva ya da kriz anında dünya şampiyonundan bahsedilir. Ash görülmez ama varlığı sahnede olur. Bu asıl dönüşten önce zemin hazırlama olarak da geçebilir. Üçüncü teorimiz ve bence en güçlü teorimiz de şu. Ash geri döner ama Pokemon Horizons'ta değil, bir sinema filminde geri döner. Bu Pokemon'un geçmişte defalarca yaptığı bir şey. Çünkü bu en risksiz yol. Film tutarsa Ash diziye gelir, film tutmazsa tek seferlik kalır. Peki sence Ash Ketchum geri dönerse büyümüş bir usta olarak mı karşımıza çıkar veya bıraktığı yerden bir çocuk olarak mı? Yorumlarda buluşalım. Evet Pokemon severler, bugünkü Ash Ketchum geri dönüyor mu teorilerinin de sonuna geldik. Benim şahsi fikrim kesinlikle geri dönecek. Çünkü Pokemon Ash Ketchum olmadan yapamaz. Ash Ketchum Pokemon için gerçek bir markadır. Ve geri dönmesi er ya da geç olacak ama bence yakın bir süreçte olacak. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı mutlaka unutmayın. Sizlerin sayesinde videolarım daha geniş kitlelere yayılıyor. İzlediğiniz için tüm Pokemon severlere teşekkür ederim. Bir sonraki Pokemon efsanesinde görüşmek üzere. İyi günler.